Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ark Lost Island'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Allosaurus evcilleştirmeyi düşünüyorum. Bugün Allosaurus evcilleştireceğiz arkadaşlar. Şu an aklımda bir tek o var. Bugün ne evcilleştiririm diye düşünürken Allosaurus geldi aklıma. Geçen bölümde bir evcilleştirmeyi düşünmüştüm. Şimdi Allosaurus evcilleştireceğiz. Ee, yerlerine baktım bu sefer. Bu sefer yerlerine baktım. Ama bir dakika. Yerleri neredeydi? Şu tüm neredeyse tüm dağlarda varmış. Bir de kar biyomundan kalanı. Çoğu dağda varmış. Tüm dağları gezeceğiz. Onun için bir dakika, benim bir şeyim eksik mi? E bak. Bak eksik yine. Yine bir şeylerim eksik. Bak yine video başlarken bir şeyim eksik olmadan başlamıyorum. Nerede bizim şeyimiz? Okum var mı? Var. Şuradan birazcık ok yap. altmış dokuz tane. Şuradan da birazcık kırk tane şey yap. Bir dakika, benim buralarda et. Hah. Buradaymış kamp ateşi. İyi bari, içerisinde et var. Tamam. Ya videoya bir şey unutmadan başlayamıyorum. Şimdi tüm dağları bir dakika, oldu mu? Tüm dağları gezeceğiz. Daha fazla yapabiliyor muyum? Bir altmış iki tane daha yapabiliyorum, tamam. Şimdi gidelim. Yine Griffin'le gideceğim. Çünkü daha hızlı süzülüyor. Kar baykuşuna göre şöyle bir baktım. Kar baykuşuna göre daha hızlı süzülüyor. Bak daha iyi. Ben harbi kar baykuşundan daha iyi süzülüyor. Bir dakika, şuradaki drop'a bir bakayım. Ne çıkıyor? Galimus. Ama oha yani çok yüksek çıktı da. Ne yapacağım ben Galimus ya? Tutarım da yani bilmiyorum. Üşeniyorum birazcık Galimus tutmaya. Hala Pterodon tutmadık. Ben Pterodon tutacaktım normalde geçen bölüm. Üşendim. Şimdi ben bir tane Allosaurus bulayım, öyle bir geleyim. Bulurum büyük ihtimal, her yerde var sonuçta. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Yarım saattir arıyorum şu amına koyduğumun Allosaurus'unu. Normalde ben istemesem her yer Allosaurus dolar ama ben istediğim zaman da tutacağım zaman hiçbir yerde Allosaurus olmuyor. Bir tane yüz otuz beş seviyelik buldum. Bakın bu. Bir de bunu erkek bu, bir de kadınını bulmak lazım. Şunları öldür de. Tamam. Bir dakika, ona da vurdum gittim ya. Bekle, şunların etini yesin. İşi öldürmem bu arada. İnşallah geçen sefer gibi kar baykuşu gibi öldürmem. Arbelet inşallah öldürmez bu sefer. Göremiyorum ya. Evet yine. Bir dakika.
Görebilsem. Nereye gitti lan bu Allosaurus? Ha bak geliyor. Ama gel buraya gel. yetmiş sekiz vuruyor lan, çok vuruyor. Hadi bayılacağım mı? Hadi bir yarım saat aradım biliyor musun şunu? Yarım saat her yer, tüm dağlara baktım, ya yirmi seviye ya o elli seviye. Hiç yüz otuz üstü hiç hayvan bulamadım. En sonunda buraya geldim anca buldum. Gel buraya. Hadi bayıl. Bayılacak, tamam ölmeyecek o. Bayılacaksın. Hadi bayıl. İyi. En azından evcilleştirirken çok uğraştırmadı. En azından. Evcilleştirirken beni çok uğraştırmadı kar baykuşu gibi. Ben de lezzetli et olacaktı. Olacaktı ama hepsi çürümek üzere. Şunlardan da al birkaç tane, tamam. At bunların hepsini. Amına koyayım ne attım ha şunlara. Bir yandan bakarken drop kovalıyordum. Bunlar falan çıktı işte, şöyle bir şeyler. Bak. Böyle şeyler çıktı işte. Bir dakika sen de dur lan yerinde. Sizde kaç kaç gelecek acaba? Ya da bir tane daha bulmak lazım bir de. Bir daha bir tane daha bulacağız. Şimdi bu erkek. Erkeksin değil mi? Unuttum. Evet erkek. Ve buna dişi bulacağız. Nasıl bulacağım inan hiç bilmiyorum. Ama bulmam gerekiyor. Ya mutasyonu yapmayı düşünüyorum çünkü onların. Vay, hiçbir yerde şey yok. Geçen bölüm bir tane yüksek levelde bulmuştum. Ona baktım bulama. Aa, Allosaurus var. Bir dakika. Hadi yüksek level çık. Bir de kadın çık. yirmi level. on beş level mi? seksen beş level. Çok kötü oğlum ya. Bir dakika uçamadım. Griffin level atlamış. Ver şunu hasar. Şimdi bir dakika. Ayarlayamadım kendimi. Gel buraya gel. Ne yapıyor lan bu? Ha, kanadı içi çok yavaş uçuyor. Şimdi acaba başka nerede vardı? Bir yandan da şunu şurada tutalım. Hala daha yememiş bir şey. Şimdi ben öbürküsünü nereden bulacağım?
Bir dakika, tek raptor var. Tek raptor kaç level? yüz yetmiş dört. Hadi tek raptor tutuyoruz. Vay, yine yüz yetmiş dört. Çok iyi. Tam tek raptor tutuyoruz zaman bir de üzerine. Ben tek raptor çünkü tutmak istiyordum. Mutasyonu da yapmak istiyordum. Ee, bu olay için ne lazım? Taş saman lazım. Ben onları hallederim. Hemen taş samanımı toplayayım. Bir dakika. Tamam, bu kadar yeter. Saman da aldım bayağı. Kaç tane yapabiliyorum? beş tane yeter ya, fazlasına gerek yok. Şimdi dur. Bak çok güzel çıktı ha. Ben kaç bölümde bunları evcilleştireceğim unutuyorum. Şansıma çıktı. Bir dakika, onlar nerede? yüzde kırk yedi kırk yedi geliyormuş bu arada da ben kaybettim. Ee. Ha, gördüm tamam. İnşallah bunları öldürmem. Sen burada kal Griffin. Bu arada Griffin'in ağırlığı çok fazlalaşmış. Tamam, ben şunları evcilleştireyim. Bir dakika, hayır hayır hayır. Şey, elime şeyi almayı unuttum. Bir dakika. Hah, bu olayı alayım. Nereye koyayım bu olayı? dörde koydum. Gelin bakalım. Kön şu yukarıdakini tutacağım ki kolay olsun. Sonra alttakini tutarız. Amına kodum çocuğu. Sen gel şöyle. Bu düşük levellisin nerede? Uçsana oğlum. Sinemorkops uç. Bir tane daha bunların düşük levelli vardı bir tane yanlarında. Ananı sikeyim. Hayır, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bak burada bir tane kırmızı var. Şu an şu Sinemorkops'a bir anda elim ayağım dolaşmaya başladı bir anda. yüz kırk beş level. Hadi bunu da tutuyoruz. Şu an Raptor tutmaya başladık. Bir anda anlık gelişti. Seni öldürüyoruz bu arada. Sen gel şöyle. Hayır. Dur. Heh. Oğlum bu ölür ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin.
Ha, bayıldı. Tek kafadan. Bir de buradan. Hadi ölme. Sakın ölme ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane de orada bir tane şey vardı. Büyük ihtimal bir dahaki bölüm Raptor mutasyonu olabilir. Tek Raptor ya da düz Raptor da olabilir, bilmiyorum. Gel bakalım. Ama bunun kırmızı renkli olması çok güzel bir şey ya. Sen amına koyayım. Bana bak bana. Tamam, bunu beş yüz kafadan vurdum bir tane. Ha bak bayıldı. Tek de bayıldı. Griffin nerede? Acaba benim bu kadar kozam var mı? Yok. Kar benim kozam yok. Ve gidip daha koza almam lazım. Onun için şunların hepsini tıkla. Kalsın bunların hepsi. Benim üzerimde Rex niye var ya? Bir dakika. Üzerimde çok fazla boş eşya var. Şunların hepsini at. Allosaurus tutacaktım. Bir anda Raptor'a döndüm. Şimdi şunları da et bırakayım da. Bir yandan onlar gelsin ben geri gelene kadar. Ee, bir dakika, benim üzerimde et varmış. Sen otuz dokuz tane et yeter. Kaç kaç geliyorsun? Her türlü gelirsin. Çok iyi ya şu tek raptorları bulmuş olma. Bak ben evcilleştirecektim daha önceki bölümlerde. Görmüştüm hatta daha yüksek levelli raptorlar. Hatta yüz yetmiş yüz seksen seviyeli rap, tek raptorlar da evcilleştirmemiştim. Bir dakika, üzerimde et kalmamış. Evcilleştirmemiştim. Bu bölüme kısmetmişler ki. Bir daha Allosaurus tutacağız ha. Ha, bir tane daha Allosaurus tutacağız. Daha işim bitmedi. Yok ya bunlar. Ben gene kaçır. Şey gelmiş, onu alalım. Gidelim bırakalım biz bunları. Ee, bir dakika. Heh. Etleri koydum. Şimdi gidebilirim. Şu Allosaurus'u alalım. Eve bırakalım, sonra bunları alacağım ben. Nerede bu Allosaurus? Çok iyi ya. Ya Allosaurus bundan sonraki mutasyon mutasyon yapacağım zaman. Ya Allosaurus ya da Raptor, bilmiyorum hangisini yaparım ama. Allosaurus mu yaparım? İkisinden birisi yapacağım ama daha karar veremedim. Şu acaba üzerimdeki Rex ne? Hiç bilmiyorum üzerimdeki Rex'i. Ne zaman aldım böyle bir Rex üzerime?
Niye üzerimde mesela? Şimdi eve gideyim. Bir dakika, ev nerede? O ev o tarafta. Eve doğru gidelim. Ama şunun süzülmesini sevmeye başladım ya. Harbi Griffin'i daha fazla kullanınca süzülmesini sevmeye başladım. Arada beni gıcık ediyor yine ama. Şimdi ben bunları bırakayım. Raptorlara geri geleyim. O zamana kadar alınır. Belki de Allosaurus'u da açabilirim, bilmiyorum. Şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Hepsini al, aldım. Şuradaki raptorları da niye ters döndü? Tüm raptorları kozaya aldım, getirdim eve. Bugün bir tek Allosaurus'u deneyeceğiz. Ee, bir de eşini bulamadım. Bulamadım yüksek level Allosaurus. Umarım bir, ben video dışı bulacağım bunun eşini. Öyle yapacağız. Bir dakika, ben buna ne, yine ne unuttum lan? Ben buna yine zırhını yapmayı unuttum ya. Gideyim bir zırhını yapayım. Birazcık bir dolaşalım Allosaurus'la. Büyük ihtimal eğer çıkmadı ya, eğer çıksa hatırlarım Allosaurus için. Çünkü şuradan al. Hah, Allah'tan yapılabiliyormuş. Çok mu bir şey istiyor? Yok, çok bir şey istemiyor. Allah'tan az, az bir şey istiyor da uğraştırmıyor bizi. Tamam, bunu da alalım. Bir dakika, amına koyayım şeyini. Şimdi zırhı takalım Allosaurus'a. Zırh ya. beş bin can iyi lan. Bayağı iyi. Aslında buna dayanıklılık da basmak lazım. Bunun dayanıklılığı hızlı bitiyor diye hatırlıyorum. Bir dakika, ağırlık mı var çok üzerinde? Yok. Ya hızı fena değil. Bir de hasarına falan bakarız. Büyükten birkaç bunu mu yaparım? Raptor mu yaparım? Hala bilmiyorum. Bunun sürüsünü yapıp bir şeyler saldırmak istiyorum. Yani alfalara bir ihtimal, yani giga abartı mı olur? Giga'yı alabilir mi bundan mesela yirmi tane? Bilmiyorum ki alabilir mi? Aslında alabilirse yapabiliriz. iki yüz altmış yetmiş dokuz vurdu. iki yüz altmış vuruyor, iyi. Yani başlangıç için iyi. İşte dayanıklı hızlı bitiyor. Çok hızlı bitiyor dayanıklı. Baksana daha buradayım, hemen dayanıklılığı bitti. Ama güzel bak, rengini falan da beğendim. Hayvanı seviyorum. Ulan bizim etrafımızda artık hayvan çıkmamaya başladı ha. Öldürebileceğim hayvan yok yani, bu göremiyorum.
Sanki birazcık yavaş mı? Ya da hızlı mı? Tam anlamadım. Oralarda bir şeyler gördüm. Demek yok, yemedim. Tamam, o kadar, o, o kadarcık yükseklikten yemiyormuş. Bazı hayvanlar yiyor diye hatırlıyorum. Şimdi denizde nasıl? Denizde çok kötü ya. Zaten denizde çok bayağı kötü. Hadi. Ha bak burada bayağı bir hayvan var. Deneyebiliriz. Ama giderse tabi. Gitmiyor mu? Şimdi bir dakika şuna biraz hasar basalım. Çok da fazla level atlamamış. Bir dakika şu dayanıklılığı biraz da olsun. Dol dayanıklılık dol dol. Bunun üzerinde bir şey kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz. Bunun üzerinde silah falan kullanamıyormuşuz. Şunu öldürelim. Bak iki tane oğlum ayılar ne kadar çok vuruyor lan öyle. doksan beş verdi. Ama tek attım. Şunları da öldür. Ya bunlar Kanada'dan güçlü diye biliyorum. Başka diplolar da var. Diploları da öldürelim. O lavlı bir mekan var ya, aslında on tane yapıp oraya dalmayı düşünüyorum. Alolarla. Herkese saldırmayı düşünüyorum. Mutasyon yaptıktan sonra. Amına koyayım nasıl atıyor öyle ya. Öl. Bu bug'da mı kalmış o öyle? Dayanıklılığı çok fazla arttı. İşte çok fazla, ağırlığı çok fazla arttı. Şunları at. Ne kadar can geliyor? elli bin can olsa bu yeter ya. elli binden fazla. Hadi aşağı inse ama. Yok. Aşağı inmiyor. Hadi Diplo'ya saldırdım. Bunların bana saldırması lazım. Bir dakika lan. Burada kaldı. Ya, bunlar zıplayamıyor değil mi? Peki C'si var mı? C T R L Z. Yok, hiçbir şey yok. Bir tek sol tık var. Yani fena değil. Ama bunlar sanki şeydeyken, evcildeyken daha güçlülermiş gibi geldi bana. Aa manyak gel buraya. Yok çocuğum. Halde unutmadım. Bunlar benim kangurumu öldürmüşlerdi. Halde gıcığım bunlara. Bir dakika abi. Bir dakika ne saldırıyor lan bana? Yapamaz. Ne şunları at. Bir yandan da, bir yandan da cam basalım.
Var mı başka? Şurada bir tane terör kuşu var. Gel gel. Gel gel. Seni de öldürelim. Ya, güzeldi. Bence fena değil ya. O kadar da kötü değil. Galiba Karno'dan bir tık güçlü. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.